Merhaba arkadaşlar, Weazel News'ten hepinize merhabalar tekrardan. Şu anda aktif bir çatışmanın ortasındayız sanırım. Aşağıda polis ekipleri ve yukarıdaki çatıda iki şahıs görünüyor. Şahıslar güneylerindeki polislere ateş ediyorlar şu an. Ara sokaklardaki polislere. İki Taurus, bir States Taurus'u, iki PD Taurus'u gördük. Evet, şu anda büyük çatışma var. İkisi de galiba, ne diyeyim bunları, suçlular diyeyim. Suçlulardan birisi şu anda saklanıyor. Diğeri ateş açmaya devam ediyor. Evet, Megamall'un tepesinde iki polis var. Tam altımızdaki mahallede de iki polis ve bir taarruz görüyoruz. Şahıslar hala bu mekanik galiba burası. Mekanikler. Evet, Megamall'un tepesindeki polisler şahıslardan birini yaraladı. Ha, yere yatmış galiba. Evet, Megamall'un tepesindeki polisler gayet güzel bir açıdalar. Aslında bu şeyi alırlar gibi. Ya da şahısları etkisiz hale getirirler gibi. <laughs> Aşağıdaki polisler onları Megamall'daki polislerin görebileceği yere çekmeye çalışıyorlar şu anda. Aşağıdan darlıyorlar ki diğer tarafa gitsinler. Megamall'daki polisler de etkisiz hale getirebilsin. Şu anda çatışmanın neden başladığını bilmiyoruz. Bölgenin güvenliği sağlandığında öğrenebiliriz. Evet, polis tarafından şu anda beklenen bir hamle geldi. Merdivenden çatıya çıkış gerçekleştirecekler. Fakat şu anda şüpheliler merdivene bakıyorlar. Megamall tarafındakiler alttakilere galiba bilgi veriyorlar. Evet, şu anda iki polis çatıya çıkış gerçekleştirdiler. Evet, suçların ikisinin de arkası dönük. Evet, birisi etkisiz hale getirildi, diğeri de etkisiz hale getirildi. Evet, polisler başarılı bir şekilde operasyonlarını sonlandırdılar. Evet, Grove Street'te olan çatışma nasıl başladı? Neden başladı?
Şöyle dispatch'imize birkaç tane atış ihbarı düştü Pillbox önünden. Biliyorsunuz şehrin tam ortası. Biz de bölgeye intikal ederken mor bir Dominator gördük bölgeden ayrılan hızlı bir şekilde ve takip ettik. Araç durmayı reddetti ve gruba doğru kaçtı. Gruba gittiğimizde bir Sarı Sultan bir de Mor Dominator vardı içeride ve bekliyorlardı bizim gelmemizi. Teslim almalarını söyledik biz de. Silah doğrultuyorduk ateş açıldığı için. Onlar da araçlarına atlayıp bize ateş açmaya başladılar. Çatışma böyle başladı.
Çatışma sırasında stratejik olarak konumunuz nasıldı sizce?
Şimdi şöyleydi. Bence güzel konumlandık. Bayağı iyi konumlandık. Zaten bizden yaralanan yok hatta öyle diyeyim. Hiçbir polis memuru yaralanmadı bu çatışmadan.
Hı. Güzel. Bunu duyduğumuza sevindik. Çatıya çıkma fikri kimindi?
Çatıya çıkma fikri ayrıca şeften geldi. Daha sonrasında biraz geliştirme yaptık. O da işte hangi taraftan çıkacağını ve merdivenin üstünü nasıl koruyacağımızı vesaire planladık. Daha sonrasında uygulamaya koyduk ve başarılıydı.
Peki çatışma sırasında endişeleriniz oldu mu?
Yani açıkçası çok endişelenmedim çünkü bölgedeydim. Ve bu tarz şeylerde kendime güveniyorum biliyorsunuz. O yüzden hiç endişem olmadı. Belki birkaç arkadaşım için biraz, çünkü mesela biri biraz yükseğe çıktı, oradan da geri inebilir mi emin değilim. Evet, Zeynep'ten bahsediyorum. O yüzden o kadar.
Peki bir polis olarak eklemek istedikleriniz var mı son olarak?
Şunları söyleyebilirim. Bir saniye. Güvende kal Los Santos.
Evet sayın seyirciler, bugün bir market soygunundayız. San Andreas Avenue'deki Burger Shot'ın hemen yanındaki market soyuluyor.
Hemen yanındaki, hemen yanındaki.
Marketi soyan şahısa herhangi bir görüş sağlayamadık. Fakat polisler geldiğimiz gibi bölgeye bize ateş açma kararı aldılar. Polislerin yorumu ise yanlışlıkla yaptık oldu.
Aa, helikopter düştü.
Şu anda sanırım kovalamaca başlamak üzere. Polisler araçlarına bindi. Marketten iki şahıs çıktı. Beyaz, iki kapılı Mercedes tarzı bir araçla kaçışı gerçekleştiriyor şahıslar. San Andreas Avenue'dan devam ediyoruz. Sol tarafa dönüyorlar. Sümeyye'nin Cupcake'ine doğru. Kovalamaca tüm hızıyla devam ediyor. Çok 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 ateşli bir kovalamaca. Çok hot pursuit. Hot pursuit.
İki mi?
Devam ediyor. Sağa <laughs> döndü. Kuzey Vito Street'e bağlandı. Hala sanki yarın yokmuşçasına kaçıyor. Güzel bir mekandan geçiyoruz. Köprü altına giriyor. Polislerin helikopteri sandı sanırım. Devam ediyor. Bay City Avenue, Invention Court taraflarında dolaşıyoruz. Güzel manzaranın olduğu tatlı bir yer.
Aa.
Hala araç durdu. Geri geri gidiyor.
Teslim olacak helikopterden dolayı sanırım.
Çok, çok beklenmedik bir hareket.
Aa, tuzak.
Geri geri U attı. Devam ediyor. Bir tane LSPD arabası, bir tane de Park Ranger arabası takip etmekte şu an. Şu anda Red Desert Avenue taraflarında karışık karışık, değişik değişik yollardan beyaz bir araç market soygunundan kaçmakta. Dünyadaki izlediğim en heyecanlı kovalamaca olabilir. Polisler araca çarpmaya başladı bir anda. Acaba aşağıda neler oluyor? Birazdan kovalamaca bitince veya suçlular yakalanınca polislerin yorumunu almak için tabii ki objektif bir haber şirketi olduğumuz için aşağıya ineceğiz.
Evet. Şu anda helikopterde başarılı bir şekilde inişi gerçekleştirdik Yiğit Işık sayesinde. Yanımızda Park Ranger departmanının, yani şehrin en iyi departmanının şefi
Ne?
Aynen öyle.
Mahmut Kalbak var. Mahmut Bey, kameraya dönerseniz.
Aynen öyle.
Kovalamaca nasıldı? Niye bir anda müdahale etme kararı aldınız? Açıklayabilir misiniz bize?
Güzeldi bize suçlu.
Kendilerinin saldırgan hareketleri bizi buna itti ne yazık ki. Ne yapacaklarını biz tam olarak kestiremediğimiz için en iyisi müdahale edek dedik ki öyle de yaptık gördüğünüz gibi.
Aha,
Park Ranger'in yerden müdahalesiyle şahıslar etkisiz hale getirildi.
anladım, anladım. Peki müdahalelerinizin doğru olduğunu söylemek yerinde olur mu? Herhangi bir zarar verdiniz mi suçlulara?
Tabii ki de her zaman asla.
Açıklamayı ben de yapmak istiyorum. Bizim işimiz tabii ki her zaman tüm suçları olabildiğince az can acıtarak yakalamak.
Tabii. Hı hı.
Paralar gitti abi. Borç
Yakalamak için her şey yapmamız gerekiyor. Çünkü işimiz bu bildiğiniz gibi.
Evet, evet, tabii ki.
Abi hiç para.
Peki suçlular
Gerekirse kaba kuvvete kadar gidebilir bu.
Ne 10 bin dolar kaldı ne bir şey.
sizce ulan market soygununda da helikopter kaldırılır mı? Sikeyim böyle departmanı diye düşünmüş müdür?
Sanmıyorum. Ancak ve ancak belki akıllarından bir şey geçirmiştirler.
Suçlar kaçırıyorlar.
Demiştir ki ulan
Onlar
Bizde laf yok,
daha
bizim suç.
icraat var Mahmut,
kovalamaca yeni başladı. Neden
Onlar bizim
anlatabiliyor muyum?
vermiyorsun lan?
suçlarımız.
Bizde laf yok, icraat var.
Hadi oradan lan.
Anladım.
Bir boka yaradığınız yok. Yürü git.
Aldık götürüyoruz suçları, yakaladığımız suçları.
Kaybol git.
Siz anca zaten böyle konuşursunuz.
Elimizde anca çalarsınız. Anca çalarsınız.
Mikrofona konuşun Mutlu Bey.
Kaybol hırsız.
Mahmut.
Departman arasında bir gerginlik çıktı şu an. Sanırım LSPD ve Park Ranger hep BCS'e birbirine girecek.
Ben şef olduğum için
Diyoruz.
Neyse, konuşmak istemiyorum şu anda. Yoksa Mahmut'un yüzü olmayacak yani.
Devam edebilirsiniz.
Yani adam mesaide dağda hayvan arıyor ama.
asla hiçbir şey diyemezsin. Ben şefim.
Aa, aa, Mahmut Bey, mesaide dağda hayvan aradığınız bilgisi bize ulaştı bir yerden.
Görevimiz olduğundan görevimiz oldu. Tabii ki doğrudur.
Duyum aldık.
Park Ranger'ın tabii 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 ki de yapayım.
Açıklamanız var mı? Öyle bir şey yapıyor musunuz?
Ben bir Park Ranger olarak bu şerefli görevi sürdürdüğüm için kendime gurur duyuyorum hatta.
Ne yapıyorsunuz hayvanlara Mahmut Bey?
Hiçbir şey yapmayacağım. Ekosistemde rahat, güzel yaşayabilir mi diye bakayım.
Neden hayvan arıyorsun?
Geyiklere bakayım, ineklere bakayım, kaplanlara bakayım, tilkilere bakayım.
Ördeklere bak.
Yapmam, pezevengin oğlu.
Ha?
Ördeklere nasıl bakıyorsunuz? Açıklar mısınız birazcık da?
İki gözümle. Oğlum ne
Böyle tüylerini
İki gözünüzle.
diyeyim ben sana?
kabarttılar, böyle kanatlarını açıp sana doğru geliyorlar. Ne yaparız?
Beyaz başlı ördeklere böyle kafasını okşuyor musunuz ördeğin?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Böyle boynundan tutup kafasını yavaşça okşuyor musunuz Mahmut Bey?
Ananı sikerim diyor bana bak.
Ne oldu ya? Ha?
Haberdeyiz, ananı sikerim haberdeyiz.
Ne oldu?
Haberdeyiz, ördek konuşmayın.
Niye?
Açma.
<clears throat>
Devam edebiliriz.
Evet Mahmut.
Dinlemede.
Tarık Suskun'un arama kaydı üzerinden yaklaşık 6 gün geçmiş. İstemi düşürelim mi?
Valla silahları çaldılar. Ben düşürülmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Şu anda Tarık Suskun'un polis silahı çaldığını öğrendik. Çok enthusiast bir gün oluyor. Ne demek olduğunu bilmiyorum.
Bunu lütfen habere koymayın. Bunlar gizli bilgiler. Kulak misafir ol.
Ne iyi gizli bilgi. Gidip Adalet Bakanı'ndan bak.
Yok, öyle bir şey yok.
Bizi izlediğiniz için, yani Weazel News'i izlediğiniz için çok teşekkürler.
Olumlu.
Ben Ege Uslu, mekanik, haberci,
Olumlu cevap. Bunlar kaçtılar.
Çaycı.
her bok, şehirdeki her bok yapabilen bir insanım.
Çatışma olmadı. Bu South tarafında birkaç kez o attılar, birkaç yere kaçtılar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Ondan sonra görüşten kaybettik valla.
Görüşmek üzere.
Evet sayın seyirciler, şu anda Pillbox Hastanesi'nin önünden bildiriyorum. Şu anda 3 tane ekip, polis ekibi bariyerlerle birlikte hastaneyi kordon altına almış durumdalar. Şu anda bu önlemin sebebini hakkında bir bilgi sahibi değiliz. Lakin en yakın zamanda size bir geri bildirimle karşınızda olacağız. Şimdilik lütfen evinizden çıkarken sağınıza solunuza bakmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Ben Agah Sarıkan, kameramanım Tunç Özdemir. Size Pillbox Hastanesi'nden bildiriyoruz. Lütfen dikkatli olun. Yanımızda Mahmut Şef ve adınızı öğrenebilir miyim?
Güven Şef.
Güven Şef'le birlikteyiz. Efendim, bize şu anki durumla alakalı bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii tabii verelim. Şimdi bu arkadaşlar bildiğiniz gibi motel önündeki bankayı soymaya çalıştı bu şerefsiz adi orospu çocukları.
Evet efendim.
Fakat Park Ranger departmanının, Trooper'ların ve LSPD'nin yerinde etkisi.
LSTD. TD.
Ne?
TD Traffic Department.
Evet.
Trafik departmanının yerinde müdahalesiyle kendileri yakalandılar.
Çok güzel.
Bu olay çok zorlu geçti bizim için. Yol ortasında aniden ateş açmaya başladı şerefsizler iki araçla beraber.
Hı hı.
Fakat dediğim gibi polis memurlarımızın gerçekleştirdiği başarılı operasyon neticesinde 4 şahsın 4'ü de etkisiz hale getirilerek hastanede tedavi alındı.
Evet efendim, teşekkür ederiz. Peki bir soru daha.
Ne demek ya?
Bu saldırıya bir terörist eylemi diyebilir miyiz? Şahısların elinde ne tür silahlar vardı?
Efendim şimdilik terörist bir eylem değildi bu. Hayır, bu direkt olarak bankaya yönelik, parayı çalmaya yönelik bir hareketti. Halkı galeyana getirme ya da halka büyük zararlar verme tarzında bir hareketleri yoktu. Silahlar da normal tabancalardı.
Ama araştırmalarımız devam ediyor.
Tabii böyle hedefleri de olabilir insanlar.
Evet. Peki silahları konusunda şahısların teçhizatları ne durumdaydı? Yorum.
Buna Güven Avcı cevap versin.
Ne durumdaydı?
Efendim, yani ne tür teçhizatlar kullanıyorlardı? Sanırım orada suçlu birisi de orada.
Efendim ağır teçhizat yoktu kendilerinde ama gerisine daha fazla bilgi vermek istemiyorum ne yazık ki bu konuda.
Evet efendim, suçlular bunlar mı?
Ateş Çalışkan bir açıklama yapar mısın bize?
Bunun niye yüzün şey yok ya?
Evet, şahıs, evet efendim.
Kafanızı
Şikayet.
Bize lütfen neden bunu yaptığınızla alakalı bir yorumda bulunacak mısınız?
Uzak dur oradan, uzak dur.
Hayır.
Şikayet.
Bir şey söyleyecek misiniz efendim?
Hayır.
Yorum yok, anladım.
Görüyorsunuz işte bunlar yabani ya bunlar. Bunlardan olmaz.
Evet, evet.
Her şey.
Şefim sizin
Ama halkımız hiç korkmasın.
Hı hı.
Park Ranger departmanı her zaman burada. Her ne kadar başka departmanlar olmasa da.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz efendim. Efendim tekrarlıyorum. Pillbox Hastanesi'nden bildiriyorum. Son durumla alakalı bilgi aldık. Motelin önündeki vezne soygunundan 4 tane suçlu değil mi efendim?
4 adet, evet.
4 adet suçlu yakalanmış. Burada tüm polis güçlerinin üstün başarısıyla birlikte şahıslar tutuklandı ve sanırsak şu anda hapishaneye götürülecekler.
İyiyim, teşekkür ederim illegal şahıs. Sen nasılsın? Kötüsün çünkü kötü bir illegalsin sen. İllegal bir herif.
Ya aptal bir çocuksun.
Efendim lütfen kendinize dikkat edin.
İllegal herkes
Evinizden çıkarken sağınıza solunuza bakmayı unutmayın.
Kötü niyetli, art niyetli bir pezevenk.
Ben Agah Sarıkan, kameramanım Tunç Özdemir. Size Pillbox Hastanesi'nden bildiriyoruz.
Beni ilgilen bir rehine aldı.
İyi günler diliyoruz. Aman efendim.